Doktor can alıcıya meydan okur. Kazanan kim olacak? Yaşlı kadın yeniden hayata döner dönmez doktora bir tokat yapıştırır. Çünkü hayatta kalmak gibi bir niyeti yoktur. O yalnızca yıllar önce kaybettiği kocasına kavuşmak istemektedir. Elinde kocasının fotoğrafını sımsıkı tutup uykuya dalar. O anda ruhu süzülerek bedenini terk eder. Tam da bu sırada can alıcı çıka gelir. Kadın kocasının fotoğrafını can alıcıya gösterir ve onun yanına götürmesi için ricada bulunur. Can alıcı kabul eder. Elinden tutar ve onu götürmeye başlar. Ancak işler burada karışır. Hiçbir yerden çıkan gizemli bir el yaşlı kadını tekrar dünyaya hastane yatağına çeker. Kadın dünyanın bir numaralı doktoru tarafından hayata döndürüldüğünü öğrenir. Can alıcı neler olduğunu anlamaya çalışırken kadını tekrar hastanede bulur ve onu yeniden alır. Ama doktor kolay pes etmez. Eldivenlerini takar, defibrilatörünü kapar ve yaşlı kadını bir kez daha diriltir. Bu olay tekrar tekrar yaşanır. Doktor kadını her defasında geri getirmeyi başarır. Can alıcı pes etme noktasına gelirken doktor işi şakaya vurup can alıcının dünyasına bile gider ve ona şöyle der: "Sonsuz reboot kartım var dostum." Can alıcı bu rekabetten bıkıp usanınca her şeyi bırakır ve konsolunu açıp Fortnite oynamaya karar verir.